Urduca öğreniyoruz. Ders bir. Yeni kelimeler. Her dersin başında yeni kelimeler başlığı altında verilecek kelimeler, o derste ilk defa geçecek yeni kelimelerdir. Bunları parantez içinde Türkçe'ye en yakın okunuşları ve karşılarında Türkçe anlamları verilecektir. Ayrıca parantez içinde o sözcüğün eril mi yoksa dişil mi olduğu yazılacaktır. Kelimeler: Ye, bu, vo, o, kalem, kalem, meyz, masa, almari, dolap, darvaza, kapı, kursi, sandalye, gar, ev, kamra, oda, kitap, kitap, ek, bir, do, iki, he, dır, dir, tır, tir anlamlarını vermektedir. Urduca cümle kuruluşu. En basit bir cümle tipini ele alırsak tıpkı Türkçe gibi sıralanır. Ye kalem he. Ye bu, kalem, kalem, he, dir. Bu kalemdir. Vo meyz he. O masadır. Ye almari he. Bu dolaptır. Vo darvaza he. O kapıdır. Ye kursi he. Bu sandalyedir. Vo gar he. O evdir. Ye kamra he. Bu odadır. Vo kitab he. O kitaptır. Ye ek gar he. Bu bir evdir. Ye ek kitab he. Bu bir kitaptır. Görüldüğü üzere Türkçe cümle başında büyük harfle başlamasına rağmen Urduca'da bu kural yoktur. H bu şekilde yazıldığı gibi H bu şekilde de yazılabilir.